Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hmm, bugün ne yapacaktık lo? Bir saniye. Eh, bugün renklere göre kombinler falan yapacağız. Kardeşim de yanımda ve yeni pot, yeni petim Kofi de yanımda. Ben birazcık konuşmayı unuttum herhalde bu videoda. Ee, neyse. Başlayalım bence. Bu arada hani birimiz bir odada birimiz bu odada giyineceğiz ve hani giyiniş aşamalarını göstermeyeceğim. Direkt giyineceğiz. Podyumda yürüyüş gibi yapacağız. Başlayalım. İlk rengimiz pembe. Böyle ben e, saçımı bir iki tane topuz falan yaptım. Kardeşimin saçını böyle pembe, yarım falan filan yapmış. Güzel olmuş bu arada. Ee, bu arada siz şey yapacaksınız böyle, biz buralara oturacağız, size değerlendireceksiniz. Ee, yanına gel çocuğum. Ee, evet böyle değerlendirin. Kardeşimin kulaklığı falan da var bu arada. Görükmeyen, görükmeyen neyse. Ee, e, sonraki rengimiz kırmızı. Yavaş çocuğum. Aklını artık kovalamıyor. <laughs> Neyse. Şimdi oturalım yine, siz puanlayın. Kardeşimin karakteri erkek bu arada, ona göre. Ben de bu sefer erkek yaptım ve mavişi çıkarttım. Oo. <laughs> Mavişi çıkarttım. Maviş de çok tatlı petim bu arada. Böyle ben şey yapıyorum. Her videomun yanına farklı bir petimi alıyorum. Çocuğum yanıma otur. Otur kız. Bu arada kardeşim tişört bulamadı ve birazcık fakir olduğu için <laughs> fakir olduğu için kendi kıyafet de alamadı. Yanında bu arada saçımı çekiyor. <laughs> Neyse. O da yanına kara panterini çıkarttı. Arkasından bir mavi ışık çıkartıyor. Oturamadı bir türlü. Neyse. Mor şimdi rengimiz. Benim en iyi yaptığım kombin ve yanında süslümü çıkarttım. Bu arada süslü artık yok. Onun yerine bulut var. Ve e, süslü artık yok. Ağlamayın. Neyse. Ağlamayın da ya. Ben ağlamayayım. Neyse, kardeşimin kombini de böyle olmuş. Ee, evet. Görüşürüz arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadar.